Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde geçtiğimiz Şubat ayında kabul edilen Öğretmenlik Meslek Kanunu'na karşı 14 farklı eğitim sendikası üyesi ve eğitim emekçileri bir aradaydı. Ortak talepleri eşitlik olan eğitim emekçileri bir gün süreyle de iş bıraktı.
Ülkenin dört bir yanından 14 farklı eğitim sendikası üyeleri ve eğitim emekçileri ortak bir amaç için bir araya gelerek bugün iş bıraktı. Sendikalar pankart açarak kariyer basamakları sınavına ve öğretmenlik meslek kanununa karşı tepkilerini dile getirdi.
Bu ülkede ne geleceğimize, ne eğitim hakkına, ne eğitim emekçilerin hakkına hiçbir şey katmayacak, aksine çalışma barışını bozacak bu yasayı ne yazık ki meclisten geçirdi. Öğrencilerimizin geleceği, çocuklarımızın nitelikli bir eğitim hakkı, eğitim emekçilerinin insanca bir yaşam için alanlarda eylem yapıyoruz.
Ankara Ulus'ta toplanan Eğitim İş ve Eğitim Sen sendikaları seslerini iktidara duyurmak için bir aradaydı.
Bu yasayı sadece öğretmenleri bölüp parçalamıyor. Aynı zamanda velilerimizi ve öğrencilerimizi de bölüyor. O yüzden Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun iptal edilmesini, eğitimin gerçek sorunlarını çizen, çerçevesini çizen bir meslek kanununu katılımcı bir süreçle yapılmasını talep ediyoruz.
Kürsüde konuşan temsilciler de öğretmenlerin içinde bulundukları durumu özetledi. Yeni bir meslek kanunu hazırlanması istendi. Meslek kanununa karşı tepkiler Zonguldak'ta çığ gibi büyüdü. Ellerinde döviz ve pankartlarla eşitlik mücadelesi veren öğretmenler bir gün süreyle de iş bıraktı. Taleplerse ortaktı.
Tüm eğitim çalışanlarına yoksulluk sınırının üzerinde bir ücret artışı sağlanmasına ilişkin düzenleme yapılması, kamuda mülakat uygulamasına son verilmesi, aile çocuk yardımı tutarlarının iyileştirilmesi.
İstanbul Çemberlitaş'ta bir araya gelen Eğitim Senli öğretmenlerin ise İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne yürümeleri ve basın açıklaması yapmaları polis tarafından engellendi. Polisin müdahale etmesiyle öğretmenler oturma eylemine başladı.